Hepinize merhabalar. Bugün
Sizlerle birlikte
challenge yapacağız arkadaşlar. Söyle. Ben ona hakkımda bir şey soracağım. O da kendi hakkında bana bir şeyler soracak. Bilemeyenin kafasını suya sokacak. Böyle leğen var. Benimki sıcak ama neyse. <laughs> Aldım ki soğuk. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağız. Ee, mesela bilenin kafasını suya sokmayacağız. Mesela ben ona hakkımda bir şey diyeceğim. Mesela ben neleri severim? O diyor ben hangi yemeği severim? Öyle şeyler yapacağız arkadaşlar. Uzatmadan başlayalım. Bilenin kafasını suya sokacağız. Ay, bilmeyenin kafasını suya sokacağız. Bilenin kafasını suya sokmayacağız. Başlayalım mı? Taş, kağıt, makas mı? İşte biter. Tamam, neyse video bitti. Ben kazanmıştım.
sor.
Hmm, ne sorsam? Ben hangi yemeği seviyorum?
Ee, bezelye.
Doğru. Sıra sen.
Ben hangi yemeği seviyorum?
Mercimek çorbası.
Doğru.
Ben hangi kahvaltıyı seviyorum?
Patates kızartması. Ben, ben hangi kahvaltı seviyorum?
Menemen. <laughs>
Doğru.
Ben nasıl bir küpe seviyorum?
Ee,
Evet.
kalpli.
Aa, sok sok. Sokamadın. <laughs> Hadi.
Dur.
Hadi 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 hadi. Hadi.
Dur. Dur.
Hadi.
Dur. Islandım ben.
Hayır ıslanmadın ama ya hadi. Hile baskı yapma. Hadi.
Dur.
Ama insanlar kendini serbest bırakıyor bu videoyu çekerken. Hadi. Sıra bende.
Ben hangi kolye seviyorum? Nasıl kolye seviyorum?
Ne?
Nasıl kolye seviyorum?
Kılıçlı.
Hayır. Hayır gir. Girmemiş kafa.
Sen gel.
İyi misin?
Evet.
Peçete getirsene.
Hayır, yok öyle bir şey.
Nasıl yok?
Yok. Şimdi ben hangi nasıl bir kolye seviyorum?
Aa. Papatya. Bak ya sen papatya seviyorsun gerçekten.
Doğru.
Ee,
Hayır.
evet.
Papatya değil.
Papatya seviyorsun Sude. Hayır Sude.
Ha tamam he.
<laughs> Benim doğum günüm ayın kaçında?
yirmi dört Mart. Mayıs. Mayıs. yirmi beş Mayıs.
<laughs> Ama ilk yanlış bildi.
Olsun. Olsun. Benim doğum günüm hangi?
yirmi üç Nisan.
Sor.
Ee, benim burcum ne?
İkizler.
Doğru.
Benim ikinci burcum ne?
Ya ikinci burcu diye bir şey yok Sude.
Yani yükselenim ne?
Bir şey. Dur. E, biliyordum. Te- terazi değil. Başak.
Hayır.
Neydi?
Koç. Ama sok. Sok. Sok.
Ya burnuma giriyor.
Ama ben yaptım ya.
Dur bir burnuma girsin. Bir dakika bir dur. Ya sokacağım bir burnuma girmesin diye dur. Arkamdan çık. Bir dur, nefes alayım. Dur, nefes alamadım.
Hadi.
Dur.
Burnunu ısırmak yok.
Hayır hayır, burnu su kaçıyor. Su değil.
Ama öyle bir şey yok.
Nasıl yok, ölüyor.
Sıra bende.
Hayır sen sordun şimdi.
Ha, ben de sormadım. Ha, yükselenim sor.
Benim yükselenim ne Sude?
Boğa.
Hayır.
Evet, boğaydı.
Hayır balık. <laughs>
Yalan söylüyorsun.
Hayır vallahi balık.
Yalan söylüyorsun.
Doğru söyledim. Su gerçekten balık.
Gezime gitti ya.
Burnunu kapat o zaman. Sor. Ne zaman bitecek, kaç soruda?
İsmail dayımın burcu ne?
Onu herkes bilir. Oğlak dayı.
Dedem hangi burcu ki?
Ben de sıra.
Heh.
Ne sorayım?
Dedemin burcu... Neyse ne?
Hangi tarz ayakkabıları severim?
Bileğine kadar olanları.
Evet.
Ben hangi ayakkabıları severim?
Sen sandalet seviyorsun Sude. Peki ben ee, ee, peki ben hangi makyaj malzemesini en çok sevdiğim makyaj malzemesi ne?
Fondöten.
Hayır.
Ve eyeliner, eyeliner.
Hayır. Hayır, bir tane sordum size. Eyeliner'dı falan de söyledim.
Dur dur dur. Dur.
Bir, iki, hadi.
Dur.
Bir, iki, üç. Ya su sokmuyorsun ki kafanı. Eğil birazcık ya.
Tamam tamam.
İyi misin?
Ben hangi ma- makyaj malzemesini seviyorum?
Ruj.
Hayır.
Ruj Sude ne? Ne?
Hayır.
Ne?
Rümel.
Hayır.
İyi mi? <laughs>
Sude sen sadece anlamı sokuyorsun.
Bir de anlık seviyordum. Bilemedim.
Sude sadece.
Peki sen hangi makyaj eşyalarını seviyordun? Eyeliner değil mi?
Evet. Sen fondöten dedin ilk.
Ama ya.
Hayır, doğru söyleseydin.
Evet.
Ben de mi sıra yine?
Hı hı.
Hmm. En sevdiğim oyun ne?
Ne?
En sevdiğim oyun dışarıda oynanabilen.
Oynanılabilir. Bisiklet sayılıyor mu?
Hayır.
O zaman saklambaç.
Hayır.
Neydi?
Futbol.
Aa, doğru.
Ya su kafan düz tut ki sokayım.
Ben sokarım dur.
<laughs> Aynen kendim soksak. Senin en sevdiğin oyun.
Dışarıda evet.
Patenle şey sayılmıyor değil mi bisiklet? Sen şey seviyorsun ya. Hmm. Voleybol oynuyorsunuz Fatih'te, futbol oynuyorsunuz, saklambaç oynuyorsunuz, körebe oynuyorsunuz.
Hangisi?
Körebe ya kum ebesi yani.
Mm-mm.
Ne?
Saklambaç.
Ya Fatih!
<laughs>
Ya Sude oynamam bak. Beni boğmaya çalışma bu.
Evet. <laughs>
Ben sen beni boğmaya çalışma.
Evet.
Dedem geliyor.
Gelsin.
Hmm. Ee,
Bistim ki.
en sevdiğim kız ve erkek arkadaşım. İki tane olacak. Yani bir tane kız yakın arkadaşım, bir tane erkek.
Yağmur birisi.
Hı. Diğeri?
Erkek mi? Buralardan mı?
Sude erkek kanka.
Salih.
Doğru.
Benim en iyi erkek kankam
Biri... Ama senin iki tane var. İkisini de söylesem doğru mu yoksa birisini daha mı çok seviyorsun?
hangi ikisi?
Fatih Rey mi? <laughs>
Ana. İki tane söyleyeceksin benim de. İki iki.
Tamam. Fatih Rey mi?
Evet. Kız.
Kız. Eslem'le şey.
Evet.
Eslem'le Esra. Doğru.
Evet. Doğru.
Ee, benim benim.